And I know they really wish we would ball till we fall. I'm the big bad wolf, is a full moon, y'all.
Tamam sen başla.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berke, yanımda Emre var, hoş geldin Emre. Diyecekken <laughs> hoş bulduk <laughs> diyor. Neyse abi şimdi arkadaşlar Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars serisinin bölümüne hoş geldiniz bu arada. Tekrardan söyleyeyim. Şimdi bu çocuğu ben tanımıyorum. Ama bunu tanıyorum. Yani E Akarsu, E Akarsu. Evet. Hemen şuradan kendimize bir zırh yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bir iki saniye beğenirseniz de çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi abi şöyle bu arada Legend Pack oynuyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına bulabilirsiniz linkini. Hop. O değil de.
Gel.
Efendim.
Geldim geldim.
Tamam.
Bekle şarja takayım şu.
<laughs> Kanka bak ne yapalım biliyor musun? Biz şimdi blue'yuz ya. Bak mavilerin gücünü görecek abi onlar. Mavilerin gücünü görecek.
Dur dur geldim. Mavilerin gücünü göstereceğiz onlara.
Evet. Şimdi kanka ben.
Biz inandık.
Efendim?
İnandık diyorum, inandık.
Ha evet inandık.
Bekle şu. 2, 3, 3, 4, 5. Ay korktum adam. Oğlum bu da adam değil mi lan?
<laughs>
Yok yok.
Yok değil kanka değil.
<laughs>
Arkadaşlar video çekmeden önce bir el atalım falan dedik. Emre efsane bir iki tane üç tane adamı düşürdü. İki tane miydi kanka? Birini ben kestim.
3, 3, 3.
Birini ben kestim.
2.
Diğer ikisini de o düşürdü. Karşıdan geliyorlarmış onlar da. Ha 9 tane oldu.
Ya adamlara acıdım ama.
<laughs> Adamlar kim bilir sövüyorlardı şimdi.
Kanka şu an biri bana ters ters bakıyor arkamda, yardıma gel.
<laughs> Geliyorum kanka, bir dakika bir dakika. Şunları şöyle.
Amına bir. Yumurtayı kapatın diyordum yalnız.
<laughs> Yumurtayı kapatın mı diyordun?
Kanka kanka adamlar iki kişi kanka kanka. Kanka kanka.
Gelsinler kanka.
Sıçtık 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 mı?
Neredeler?
Ya kırmızılar Diamond yerindeler.
Nerede oğlum? Ha kırmızılar.
Aa düştü.
Çabuk gel çabuk çabuk çabuk.
Abi abi,
Gelirlerse ben onlara vuracağım. Merak etme, gelirlerse ben vuracağım onlara.
abi şu an kaçtılar gördüm. Onlar karşılarında kim olduğunu bilmiyorlar kanka.
Aynen kankacım.
Burada kim var?
Durduk yere heyecanlandım belki. <laughs>
MK ne? 2012.
2012 mi? <laughs> Ne alaka?
Dur dur dur. Gel lan bizim adam mı kesti bunlar?
Evet.
Oğlum siz kimden habersiz kimin kankasını kesiyorsunuz?
Biz tanımıyoruz yalnız.
Yakışık.
Ya kanka Allah Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Keşke vursaydım be. Keşke vursaydım.
Öldün mü lan? Ben düşürdüm.
Evet kanka.
Aha ikisini de düşürdüm. Biri de benim kazdığım yerden düştü gene.
<laughs> <laughs> O zaman ben hemen direkt şunu alıyorum.
Onlar ne yumurtası ya, yataklarını kırmam lazım. Cici.
Kanka gel.
Cici cici cici
Ya niye ben buna basıyorum ya?
cici. Ya kanka birini öldürdüm, ikisi kaldı.
Geldim kanka, hemen geliyorum.
Yumurtalarını kırdım ben.
Kırdın mı? Geliyorum o zaman.
Öldüm ama. <laughs> Nereye geliyorsun lan?
Tamam tamam, ben gidiyorum onlara zaten, sıkıntı yok. Allah.
Ölme de.
Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel attım kanka. Sen de gel, sen de gel.
Ortaya gidelim.
Hop. Hadi gel.
Kanka neredesiniz siz? Kanka biraz yavaş nefes al.
Kestim kanka diğerinde. Kanka diğerini de kestim.
Biraz yavaş. Tamam abi, birisi gitti değil mi?
Evet, hepsini öldürdük oğlum. Kırmızılar diye bir şey kalmadı ortada.
Yeşiller iki kişi kanka.
Oh my god. 5 tane oldu. Hadi 8 olsun, hadi 8 olsun. Kanka şimdi nereye gidelim? Yeşillere mi gidelim, sarılara mı?
Zırhımıza enş basıyor.
Bas kanka kardeşim.
Geldi mi?
Geldi. Şöyle şunu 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 şunları şunu.
Ama ben direkt greenlere yol yapabilirim.
Tamam kanka, ben de geliyorum hemen. Ben de şuradan hemen blok alayım, bir dakika geliyorum.
Yapabilirim. Sen gelme.
Hayır, ben de geleceğim.
Pro GG yapacağım ama.
Ben tek başıma öldürürüm, sen kimsin oğlum?
Tamam kanka, sen birincisin.
Kanka sarılara yol yapalım mı? Ya mesela şimdi yeşillere gidiyoruz değil mi? Doğru.
Yeşilleri fethedelim.
Öyle gideriz değil mi? Ama bir ortaya uğrasa mıydık ya, ne yapsaydık?
Kanka hiç gerek.
Tamam, diamond var mı sende? Kılıcı ençleyeceğim.
Bir tane.
Kılıcı ençleyeceğim. Kaç tane?
Adamlar beni görmedi.
Görmedi mi?
Hı-hı.
Gördüm kanka, ben de seni, koşuyorsunuz. Ben de gidiyorum arkanızdan kardeşim.
GG.
Kırdınız mı?
Kırdım ben.
Tamam o zaman.
Kestik abi.
Başka bir şey var mı? Sana hayırdır birader diyecekken düştü. Ya ben gidiyorum abi ya, sarılara gidiyorum ben.
Sarılar da direkt yan adada, onlara da yol var abi. Ben bunlara da gidiyorum. Direkt fethediyorum. Oğlum bu çok basit bitecek yalnız.
Bir dakika. <laughs> Hemen bitecek oğlum bu da.
Daha deminki de hemen bitti. <laughs>
Ama daha, az önceki daha iyiydi ya.
Aynen aynen. Direkt fethettik ya.
Ya abi.
Adam beni bekliyor şu an ama benim görmediğimi zannediyor. Ben salak mıyım? <laughs> Aha adam geliyor. <laughs> Kanka koruyun. Adamlar kaç kişi? 3 kişi kanka.
O değil ben hiç action'a giremedim. Gerek faction. Action mıydı gerek?
Kanka bende yok yalnız. Bana da at biraz.
Ya yapma salak, dur.
Kanka yavaş at yavaş <laughs> bana at. Dur ya sen yap, ben geleyim arkandan. Adam diamond kılıç yapmış. Sıçtık. Bunlar bizi çok zor.
Gidelim mi?
Adam bize bakıyor şu an diamond kılıçla. Keser miyiz lan?
Baksana. Keseriz kanka ama Gapple dur bekle bekle.
1,
1 3.
2, 3.
Biz oğlum. Ben Trabzonluyum lan. Ben Trabzonluyum kardeşim. Uf, Diamond çok pis koydu.
Oğlum bu kadar kılıç ben.
Diamond çok pis koydu. Diamond çok koydu. Diamond çok pis koydu. Hop. Abi ya öldüm abi. Bir yarım kalbi kaldı.
Kanka ben de öldüm.
Nova sen nasıl öldün lan?
İlk ben öldüm.
Salak.
Tamamdır abicim. Şimdi ağızlarına sıçmaya gidiyorum onların. Çık lan ön.
Çabuk çabuk taş kılıç yap git, tamam mı kanka? Taş kılıç yap, ben de taş kılıç alacağım da. Bana şey lazım. Demir lazım.
Koydum oraya.
Tamam şimdi.
Gidiyorum abi. Onların. Neyse.
<laughs>
O değil de bizim adam çılgın ama. Her yere yetişiyor. <laughs> Bu Türk mü lan? Oh.
Bilmiyorum kanka.
Aa düşüyordum ha.
Çok mu korktun?
Kalp. Çok korktum kanka.
Gitme kal.
Berke sus.
<laughs>
Video izlenmesi yok kanka.
Komik mi?
Değil kanka, sana gülmüyorum ki. Abi bizim adam onun. Biz girdik yani. Şerefsizler!
Ali topu mu yapmışlar? Siz hayırdır biraderler?
Kanka hayır.
Siz hayırdır lan? Siz hayırdır? Siz kimin kankasını kesiyorsunuz lan oğlum? Oğlum 3'e 1 girdim, manyak girdim yalnız ha.
<laughs> Bana. Bir tane boşluk koymuşlar, oraya düştüm.
Ya oğlum ne tür bir malsın sen ya.
Kendimden utandım şu an. Oturup ağlayasım var. <laughs>
<laughs>
Kanka ben onları tek başıma fetheder miyim?
Edemezsin.
Kanka bunu demeni bekliyordum.
<laughs>
Ciddiyim, bunu demeni bekliyordum. Sen bir şerefsiz.
Ben tek başıma alamıyorum.
Şaka.
Sen mi aldın salak?
Videoya dislike at.
Hayır.
Evet.
Onlar benim ne istediğimi biliyorlar ve kendileri de istediklerini yapabilirler. Sana ne oğlum? Sana ne?
Tamam ben dislike atacağım, kusura bakma.
Tamam, istediğini at kardeşim.
Benim arkamdan gelin ve dislike atın belki.
<laughs>
Sesim çıkmıyor ya.
Sesim mi çıkmıyor?
Ha, hasta oldum herhalde. <laughs>
Çap çap çap. Kanka basıyorum, hazır mısın?
Kanka o
Hazır mısın? Aa, bizim kılıçlar da ençliymiş zaten ya. Uf, ben de o kadar heveslendiydim ençli şeye basıyoruz diye.
salak.
<laughs>
O değil de yalnız. Helal lan.
Ne oldu kanka?
Bizim adam altını kazdı. Fena.
Vallahi mı?
Ciddiyim. Diamond Sword'la adamın altını kazdı. Adamlar korktu bizim adamdan.
Tamam. Şimdi. Şimdi oğlum Diamond'lıyı öldürdünüz mü oğlum, Diamond setliyi?
Ben base'lerindeyim şu an. Beni görmediler.
Gidip de aldım kardeşim ben. Ben de geldim. Az kaldı. Adamın teki geliyor kanka. Adamın teki geliyor.
Ben şu an saklandım buraya, bir daha da oynamam.
<laughs>
Aa, adam dibimde.
Geliyorum kanka, bekle.
Sıçacağım şu an.
Sessiz ol, seni duymasın. <laughs> Ya blok yok.
Ben de aman duy.
What the fuck, blok yok. Benim hey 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 hey. Ya.
Adam görmüyor lan beni.
Teşekkür ederim dostum. Adam tam şey ya. Çok.
İkisi de duruyor şu an. <laughs> Yalnız kırarsam fena olur.
Kanka biz geldik. Kanka biz geldik. Hayırdır lan siz?
Siz oyalayın.
Hayırdır lan siz?
Oyalayın.
Hayır abi, abi adam hack. Abi adam hack. Abi adam hack.
Hadi hadi hadi. Kırdım kırdım.
Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen?
Hayırdır lan siz?
Abi iki kalp.
Hayırdır? GG baby GG.
Kazandık mı? Evet.
Kazan.
GG kardeşim ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bu arada bir çekiliş haberi vereceğim. Ama bayağı bir sonra. Yani bilginiz olsun, bu videoyu paylaşırsanız sayıya göre vereceğim arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.